Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'ta yepyeni bir karakterimiz bizi bekliyor arkadaşlar. Dükkanda ve bugün biz bu karakteri alıp maxlayacağız arkadaşlar. Ve eğer ki bu videoya 25 like gelirse sıralamaya sokacağız arkadaşlar. Ama önce bir kanala abone olmayı, like atmayı, bir de bildirimlerin tümünü açmayı unutmayınız. 25 like istiyorum. Bugün maxlayacağız. 25 like geldiği gibi sıralamaya kasacağım arkadaşlar.
Subhanallah.
Karakteri alacağız, maxlayacağız, deneyeceğiz nasıl bir karakter. Artı buradan 300, aynen 300 taş veriyor, 5000 altın çok iyi. Sonra bir tane kostümü var, onu veriyor arkadaşlar. Güzel şeyler alacağız bugün, maxlayacağız, el atacağız filan. Ona göre elimiz var zaten, bunları yapacağız arkadaşlar. Bu arada bu gidici değilmiş. İyi, 361 taşımız olacak kenarda köşede arkadaşlar. Hadi alalım, sonra şey yaparız, deneriz. Evet arkadaşlar, ödeme başarılı oldu ve yeni karakterimiz geliyor.
Kelebekler uçtu başımda. Takılınca bana bir de oturunca yanıma.
Ve yeni karakterimiz. Bak ne diyor. Pek tekin görünmeyen tuhaf bir ağaçtır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere neden ağaca çarptığımı açıklayacağım.
Hiper zeki karıncalardan oluşan bir kolonimin kontrol ettiği mekanik bir ağaç olacak hali yok ya. Daha neler. Güzel karaktere benziyor. Hadi 5000 altınımızı alalım. Ondan sonra <laughs> 300 taşımızı alalım. Ondan sonra bak rozetlerimizi alalım. Yeni karakter geldi ve bunu bir maxlayalım değil mi? Maxlamadan olmaz. Sonra sıralamaya da kasacağız. Evet alıyoruz. Devam. Kostüme geçeceğiz birazdan. Şöyle bunu da alalım. Ve kostüm geliyor. Bir kostümsüz bir de kostümlü el atacağım. Devam et diyorum. Bakalım kostümlü ve kostümsüz nasıl 30.000 altınımız oldu. Çok iyi. Bir maxlayalım bunu. En az kupa dedim. Geldim buraya. Bak. 11 seviye. Müthiş. Aksesuar olarak hangisi? Anda büyük bir alana karıncalar saçar, bekleme süresi 7 saniye. Bu ne? İlk kaynaktan aldığı hasar 2 saniye boyunca iyileşir. Bekleme süresi 16 saniye. Bunu anlamadım ya. Bak, ilk kaynaktan aldığı hasar 2 saniye boyunca iyileşir. Bekleme süresi 16 saniye, bu 7 saniye. Yani karıncalar saçılar, bekleme süresi 7 saniye.
Kararsız kaldım ha. İlk kaynaktan aldığı hasar 2 saniye boyunca iyileşir. Ha, iyileşmek daha iyi o zaman. Yani birazcık mantıklı düşününce daha iyi geliyor ama şimdi bu da var. Bir deneriz ya. 2 saniye boyunca iyileşiyorsun ama. Neyse alalım. Kötüyse diğerini alırız. Önemli değil. Yıldız gününde karıncalar ayrıca düşmanların hasarını %15 azaltır. Bu ne, karıncalar gizlenen düşmanları açığa çıkarır. Bu daha iyi. Bence de daha iyi. Buradan da bunu alalım. Eşyaya geldiğimizde bir de bunu alalım. Ve max. Maxladık. Müthiş. Evet arkadaşlar, ben ekran görüntüsünü aldım.
Building the world's greatest.
You are my sunshine.
Onun için durdurdum. Bir seçelim, kostümlü kostümsüz deneyelim map'imizde. Şöyle açalım. Giriyorum. Hadi bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Evet, girdik arkadaşlar. Bu kostümsüz hali. Kostümsüz halini bir deneyelim bakalım nasıl bir şeymiş. Jackie gibi vuruyor. Vuruş mesafesi öyle. Şöyle 2800, 3640, 3640. Güzel. İyileşmesini deneyeceğim birazdan. Şöyle, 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 şöyle. Çok oynayamadım. Bir şey oldu ama bir gelip şöyle yapalım. Tamam. Vur bana, vur bana lütfen. Aks bastım. Aks. Ha, ultisi çok iyi bu arada. Hasarları böyle ya. Yani hasarı güzel, vuruş efektleri yani birazcık şey geldi. Ama bakalım bir şeyimize. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Evet, bir şey mi çıkıyor? Rozet çıktı. Bir kostümlü haline bir bakalım. Nasıl bir şeymiş.
Evet arkadaşlar, girdik maçımıza. Bir kostümlü haline bakalım. Az önce çok fazla gösteremedim. Bir kostümlü haliyle maça girelim. Aksını çok fazla anlamadım ben. Hangi aksı daha iyi? Siz daha iyi biliyorsunuz. Bir yorumlara yazın. Şöyle vuralım. Bak hasarına diyecek sözüm yok. Müthiş hasar veriyor. Ama ağır doluyor şeylere, vuruşları. O birazcık şey. Anında can mı veriyor şimdi? Anlamadım. Bu şöyle gel. Şimdi geliyorum. Ulti atacağım. Ultisi de hasar veriyor galiba. Değerse tabi. Şöyle. Aynen ultisi de dönerek hasar veriyor ve üstünden gittiğin topraklarda hem hız kazanıyorsun hem güç kazanıyorsun bak. Çıktın güç gidiyor. Kaldın hızın geliyor. Yani bunu savaş topunda her tarafı bundan yaptığını düşün. Baksana. Güç kazanırsın bir kere. Müthiş karakter. Savaş topunda göstereceğim bunu şimdi. Bir de gitmiyor bunlar ve kalıyor ya. Üstüne gelince ekstra güçlü vuruyorsun. Bak şimdi. Normal vuruşu. Üstündeyken vuruşu. Bunu savaş topunda bir deneyelim. Güzel karakter. Bu arada liderlik sıralaması nasıl? Savaşçılar dediğimde. İşsiz misiniz? Ne ara kastınız bu kadar? 800-700 kupa kasılır. Bir bakalım. Bak zaten savaş topunda bir deneyelim bunu. Nasılmış? Bir öğreniriz. Evet arkadaşlar, maça girdik. Savaş topundayız ve göstereceğim. Her yere bunu yayacağım ve şöyle tabii botlarla oynadığımız için çok fazla öyle bir imkanım olmuyor. Duvar arkası zaten vurabiliyorsun. Bu çok güzel. Şimdi bak içindeyim ve böyle vuruyorum. İçindeyken hasarım bayağı artıyor. Şöyle golü atalım. Hepsi üstüme gelecek. Ultimizi bir görelim bakalım nasıl bir ultiyle geliyoruz. Şöyle geliyorum ve çok iyi hasar verdik. Ayrıyeten hız kazanıyoruz. Müthiş bir şey bu. Karakter zaten kendi başına harika bir şey. Güzel kasılır bu arada bu. 3 kazanma serimiz de oluştu bununla. Çok güzel karakter, kasılır. 361 taşımız oldu ayrıyeten. Bununla da dilediğimiz kostümü alabiliriz.
Aa bak unuttum. Unuttum, şimdi aklıma geldi. Bir dakika. Bu videonun konusu değil ama denedik zaten. Şunları da bir alalım bence. Ve bitirelim. Al. Ayrıyeten bunları da alalım. Bitirelim. Başka videoda bunları deneriz. Şöyle aldım. Tamam.
Para babasıyım, para babası, para babasıyım, para babası.
Bitti bunlar. Bunlar bitti. Sadece bu kaldı. Eski kostümlerde olsa çok iyi olurdu. Karakter böyle arkadaşlar. Benim için gayet güçlü karakter. O toprağın üstünde verdiği hasar mük zaten topraktan sonra toprağın üstüne geldi mi hızla kazanıyor. Video bu kadardı arkadaşlar. Aşağıdan kanala abone olmayı, like atmayı, bu videoya 25 like gelirse eğer ki bunu sıralamaya sokarım arkadaşlar. Birinci olamasam da ilk 20'lere 10'lara zorlarım. Hatta 1'e bile zorlarım Türkiye sıralamasında. 25 like diyorum. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
バイバイ、ルキアちゃん。バイバイ。